on üç Aralık iki bin yirmi üç Çarşamba, Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Meral abla gitti, Muharrem abi geldi. Muharrem İnce İmamoğlu'yla el sıkışıp anlaşmış. İnce İstanbul'da Memleket Partisi olarak İmamoğlu'na destek verecekmiş. Ne karşılığında peki? Bilmiyoruz. İkili en az iki kez bir araya geldi. Anlaşılan duygusal bir bağ kurulmuş. Tamamen duygusal. O duygu yüklü bağ sayesinde olmuş her şey. İmamoğlu varılan mutabakatı çok net İstanbul'u konuştuk. Kendisinin en güçlü seviyede İstanbul'a destek olacağını tarafıma iletti diye duyurdu. En güçlü seviye ne ola ki acep bilemedim. Çok duygusal. İnce'nin açıklamasına gelince evlere şenlik. İstanbul'u A K P'ye kaptırmamak için İmamoğlu'na destek olacaklarmış. Çok duygulandım. Meral Akşener sendromu bulaşıcı olsa gerek. Gitti Meral abla, geldi Muharrem abi. Şöyle Saraçhane'den bir de sarılıp poz verirlerse tam olur. Ne C H P ne AK Parti üçüncü bir yol vaat ediyoruz diyerek C H P'den istifa edip parti kuran İnce bu durumda yola gelmiş mi oluyor? Kaset kumpasıyla adaylıktan çekilmek zorunda kalan, sırf bu yüzden kalp spazmı geçirip yataklara düşen İnce, böylece kendi kurmuş olduğu Memleket Partisi'ni inkar etmiş olmuyor mu? Oluyor, olmuyor tartışması da nafile bu arada. Olan olmuş. Peki ne karşılığında diye sormayacak mıyız? Memleket Partililer sormayacak mı? Erdoğan yahut AK Parti düşmanlığına mı tav olacaklar? Hatta kandırılacaklar. Kendileri bilir. Ama ne karşılığında sorusunun cevabı Muharrem İnce'yi önümüzdeki günlerde fena terletecek. Hem de Memleket Partisi içinde. Öyle ya, böylesi bir desteğe fatura kesilmişse bu kazanç bir veya birkaç kişi arasından bölüşülecek. Ganimet hukukuna sığar mı yahu? Fatura, kazanç, ganimet ne olduklarını bilmiyorum. Bu konuda bir itham yahut iddiam yok. Takdir Memleket Partililerin. Gelelim günün sonunda ne olacağını. Aslında Muharrem İnce'nin önünde Meral Akşener diye trajik bir örnek duruyor. Her fırsatta pişmanlığını dile getiriyor. Son pişmanlık fayda etmiyor, o da biliyor. Muharrem İnce belli ki otuz bir Mart için bir kumar oynuyor. İmamoğlu İstanbul'u kaybederse İnce de kaybetmiş olacak. Bana kalırsa Muharrem İnce'nin siyasi hayatı bir Nisan'a kadar. Çünkü küçük düşündü, büyük kaybedecek. İnce adaylıktan çekilmiş olmama rağmen yüz otuz bin kişi İstanbul'da bana oy verdi demiş İmamoğlu'na. Pazarlığı bunun üzerinden yapmış. Bilmiyor ki mağdur görüldüğü için mağdur edene inat verilmiş oylardı bunlar. Tepki oyları, aynı zamanda Kılıçdaroğlu'na ve dahi C H P'ye. Yeri gelmişken ifade edeyim, şimdi birileri diyebilir ki hayırdır. Diyebilir ki sana ne? Diyebilir ki ne o, telaşlandın mı? Yok yahu, ne diye telaşlanayım, bana ne? Ama insan merak ediyor doğrusu bu işbirliğinin perde arkasını. Bir de memleket partililere üzülüyorum. Hepsi bu. Nasıl da kandırıldılar garipler. Yazık.